Evet, bak erada nasıl e, ucuza T X kastır veya swap yapılır. Şimdi MetaMask'ta e, şeyi göstermiyor. on dört yaptım. Swap dedim. Evet, niye göstermiyor? Şimdi göreceğiz. Site önerisi. üç dolar diyor. Tamam mı? Burada düşük yapamıyorum. Agresif de yapamıyorum. Herhangi bir şey yapamıyorum. Gelişmiş. Gelişmişten işte kaç, yedi milyon yedi yüz küsür bin. Ben bunu yedi yüz elli bin yapıyorum. Ne oldu? İşlem otuz beş sente gelecek. Onayla dedim. Eğer yan, yani yanlış değilse bak hata verdi. Yani hata vermesine sıkıntı yok. Para kesilmedi. Herhangi bir şey olmadı. Bir daha swap diyorum. yedi yüz elli bin gas fee düşükmüş. Gelişmiş. Bu sefer de sekiz yüz bin yapıyorum. otuz sekiz sent. Tamam diyorum. Bak oldu. otuz sekiz sente swap yaptım. Şimdi bakalım. İşte swap bu şekilde yaptım. Yani otuz sekiz sente swap yapılıyor. Bir daha swap yapacağım. Ee, şeyde üst limit belirleme kısmı gelirse, aa, onun için başka bir şey swaplamam lazım. Ne olsun? Ya neyse, ona uğraşmayayım, video uzamasın. Dediğim gibi, e, e, onda da e, aynı şekilde e, üst limit belirleme şeyi geldiğinde hemen onaylaya basmayın. E, basacağınız yine aynı, işte burada e, işte bu, <laughs> konuşamıyorum. İşte aynı şekil burada da orada işte üst limit belirleme şeyi gelecek. Site önerisinden orada gelişmişten bunu da deneyin. üç yüz elli binden tabi bu swap'ın şeyi farklı. üç yüz elli bin yaparsam bak on yedi sente olmayacak. O benim de şu anki demek istediğim, e, üst limit belirlerken üç yüz elli binden başlayın. üç yüz elli bin, üç yüz yetmiş bin, dört yüz bin, dört yüz yirmi bin deneyin. Olana kadar deneyin. Yanlış yapsanız da yani bak şurayı bu yirmi bir bin yapsanız bile diyor en aşağı yirmi kaydet diyorum. bir sent onayla desem bile hata veriyor. Herhangi para gitmiyor. Para, e, zararı, yani herhangi bir kaybınız olmuyor. Yani istediğiniz gibi yanlış yapabilirsiniz burada. O şekil. O şekilde ucuza, e, erada, e, swap yapabilirsiniz.